Herkese merhaba arkadaşlar Starship kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum Sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden yeni kareler geldi birbirinden tatlı olan bu fotoğrafları ben de sizler için video halinde bir araya topladım çiftimize der her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim kanalımı izlemede kalın şimdi Birlikte benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.